Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizler için harika bir kürüm var. Bu kürüm hem bağırsaklarımızı çalıştıracak hem de bizleri mum gibi eritecek. Yani zayıflamamıza yardımcı olacak bir kür. Gerçekten bunu hiç erinmeden bir ay boyunca her sabah aç karnına tüketirseniz çok güzel kilo verebiliyorsunuz. İştah kesiyor. Müthiş derecede yağ yakıyor. Şimdi böyle bir fincanımın içerisine sıcak suyumu koydum. İçerisine yarım limonumu şöyle içerisine sıkıyoruz sevgili arkadaşlar. Çekirdeklerini alalım. Bunu limon sıkacağında da yapabilirsiniz. Ben şöyle yarım limon olduğunu göresiniz diye elimle sıkmak istedim. Sıcak suyumun içerisine yarım limonu sıktım. Sonra bir tane zencefil. Bu şekilde bir tane zencefili içerisine koyuyorum. Bu hem zayıflamamıza hem bağırsaklarımızın çalışmasına yardımcı oluyor. Hem de gribe çok iyi geliyor sevgili arkadaşlar. Bu soğuk havalarda grip ve enfeksiyonlara, boğaz ağrılarına çok iyi geliyor. Dediğim gibi her sabah aç karnına bir fincan ılık bir şekilde tüketirsek zayıflamamıza, kilo vermemize yardımcı oluyor. Ayrıca balgam söktürüyor sevgili arkadaşlar. Hem sağlığımız için hem zayıflamamız için hem de kabızlığımızın, bağırsaklarımızın çalışması için, kabızlığımızın giderilmesi için günde bir bardak sabah aç karnına tüketiniz.